Türkiye genelinde artan fiyatlar vatandaşları zorluyor. Pazar ve marketteki fiyatlar nedeniyle vatandaşlar çözüm bekliyor. Peki fiyatların artmasının sebebi nedir? Bunu sizler için araştırdık. İnegöl Sebzeciler ve Meyveciler Odası Başkanı Vehbi Durgut konuyla ilgili Süper T V'ye konuştu. Pandemi nedeniyle zor günler geçiren vatandaşlar son zamanlarda artan fiyat artışlarıyla ne yapacaklarını şaşırdılar. Bir yandan doğalgaz, elektrik, telefon faturaları, diğer yandan mutfak alışverişleri. Vatandaş elini nereye atıyorsa alev alev yakıyor. Başta temel gıdalardaki artışların yanı sıra sebze ve meyve fiyatlarındaki artışlar da var. Pazarda ve marketler fiyatlar çok farklı. Vatandaşlar da bütçelerine göre hareket ederek ona göre alışverişlerini yapıyor. Peki pazarda son durum ne? Süper T V olarak pazarın nabzını tuttuk. Pazardaki fiyatlara bakıldığında her tezgahta fiyatlar malın kalitesine göre değişiyor. İnegöl Sebzeciler ve Meyveciler Odası Başkanı fiyatların artmasının sebebinin iklim şartlarından kaynaklandığını belirterek şuna söyledi.
Bunun sebebi iklim şartları, hava soğukluğundan, rüzgardan, seraların biliyorsunuz yüzde ellisinin uçtu seraların hepsi. E, soğuk, ant-, e, gece Antalya'da bile sıfırın altına soğuklar olduğu zaman bu mallar e, üretimi duruyor, yani şey yapıyor, hava şartlarından dolayı azalıyor. Talep de fazla olunca fiyatlara muhakkak fiyatlara, e, fiyatlara yansıyor. Bugün sekiz lira biber satıyoruz. Bugün Antalya'da yedi lira oldu biber. E, buraya gelecek, onun masrafı var. Hale gelecek, halden sekiz lira alacağız, on lira satmamız gerekiyor. Yani e, mandalina sezonu bitiyor artık, bu çekirdeksiz mandalina. E, onun fiyatı da yükseldi. Bugün beş lira mandalina alıyoruz, altı liraya satıyoruz. E, çeşitli mandalina var. Bugün e, çekirdeksizden sonra çıkan o kırmızı mandalinler var. E, ondan fiyatları biraz daha ucuz. Onlar iyisi gerçi ihracata gidiyor. Buraya ondan ikincileri gelmeye başlıyor. Piyasaya ikincileri geliyor. dört lira, üç lira, beş lira gibi satılıyor ondan fiyatları da. Ama dediğim gibi sebze fiyatları tamamen iklim şartlarına bağlı. Her sene zaten bu aylarda oluyor bu. Bu e, domatesin fiyatı normal mesela. Bugün üç liraya domates satıyoruz. üç lira, dört lira domatesine göre. Ama dediğim gibi patlıcan, salatalık, bunlar sıcağı seven ürünler. Sıcak da e, bollaşıyor. Bollaştıkça ileride fiyatlar düşecek, normalleşecek yani.
Pazar ve marketteki fiyat farkını ise Başkan Durgut şöyle değerlendirdi.
Faturalarını tam alıyorlar. Pazarlarda fatura E, K D V'den dolayı biraz daha düşük fatura alıyor esnaflar ama e, marketçinin zarar bütçesi var, bilmem ne bütçesi var, bunları gösterebiliyor. Pazarcı gerçek fatura alsa bunu zaten fiyatlara yansıyacak, sekiz liraya satamam ben bunu zaten. on liraya satmam lazım, tüketiciye yansıyacak bu. Bu dediğim gibi marketçiler e, kaç kalem ürün var. Bir, e, icabında onu aldığı paraya da satsa marketçinin için fark etmiyor yani.
Vatandaş ise fiyatların yüksek olduğundan dert yanarak Allah asgari ücretle çalışanların yardımcısı olsun, gerçekten çok zor diye konuştular.
Fiyatlar çok pahalı. Asgari ücretle birinin geçinmesine imkan yok. Bilmiyorum. Yani zor. Bana bile zor geliyor ki asgari ücretle geçineni düşünemiyorum. Hayat çok pahalı. Allah sonumuzu hayır etsin. İyi günler.
Fiyatlar yüksek. Yani bir asgari ücretlinin aldığı maaşa göre geçen hafta <clears throat> beş lira olan salatalık olmuş sekiz lira. Yani Allah asgari ücretlinin yardımcısı olsun. Bu şartlarda kesinlikle yani marketler de aynı şey. Her hafta değişiyor fiyatlar. Yani buna artık birilerinin dur demesi lazım ama kim diyecek bilmiyoruz yani.